Sabah kalktığımız zaman inanın hepimiz, yani sitede oturanlar, arabamız çalınıyor mu diye balkondan bir bakıyoruz.
Aynı mahalleden 4 ay içinde tam 60 araç çalındı. Üstelik çoğunun rengi de beyaz. Tıpkı canlı bomba saldırılarında kullanılan otomobiller gibi. Araçları çalınan o sürücülerin en büyük korkuları ise otomobillerin hain bir saldırıda kullanılması.
Bunların terör örgütlerinin ellerinde canlı bombalar tarafından kullanılmasından endişe duyuyoruz.
Şu binada 16 tane 5 kişinin çalındığına göre yani düşünün sayıyı. Daha çok beyaz renkli araçlar çalınıyor galiba.
Esenyurt'taki bazı mahalleler hırsızlar için açık otopazarı oldu. Sayıları 30'u bulan mağdurlar 4 ay önce Show Haber'e sıkıntılarını dile getirmişti.
Ben de akşam saatlerinde aracımı evimin önüne çektim. Sabah indiğim zaman arabam yoktu ve büyük bir şok yaşadım.
Mahalle sakinleri oto hırsızlığı olayları ile ilgili aylar önce işte bu sözleri söylemişti. Ancak aradan onca zaman geçmesine rağmen araçlardan hiçbir haber alınamadı. Ancak o araçların çoğunluğunun beyaz renkli olması ise onların kafasında farklı bir soru işareti yarattı.
Haberleri izliyoruz. Ankara'da, İstanbul'da bu patlamalarda arabaların çıkması ve bunların çalıntı olması, terörle alakalı olması gayri ihtiyari bizi üzüyor. Yani içinde bizim arabamız da olabilir.
Genelde marka aynı, rengi genellikle beyaz, beyaz renkli arabalar.
Çalınan araçların değeri minimum 25 bin lira civarında. Kimi onu almak için tüm birikimini yatırdı, kimi ise çalınan aracının hala taksidini ödüyor. Ancak onlar emeklerinin çalınmasından ziyade araçlarının terör örgütü saldırılarında kullanılmasından endişe ediyor.
Her gün bakıyoruz televizyonlara, bu araba acaba bizim mi? Bu patlatılan araba bizim mi diye.
Terör olaylarında kullanılacak diye çok tedirginiz.
Sosyal medyada şüpheli olduğu iddia edilen yüzlerce araç plakası paylaşılıyor. Araçları çalınan vatandaşlarsa o listelerde kendi araçlarının plakasının olmasından korkuyor.
Evet, korkuyoruz çünkü daha bu arabalar Türkiye'de dolaşıyor. Daha arabalar parçalanmadı ve plakaların üzerine HGS, OGS cezaları ve trafik cezaları geliyor.
Araçları çalınan mahalle sakinlerinin tek isteği o araçların terör örgütünün eline geçmemesi ve tabii yeni bir canlı bomba saldırısının gerçekleşmemesi.
Onlarca insanlardan biri de benim. Benim de arabam otoparkta çalındı.
Rengi neydi?
Beyaz.